Sayın veliler, değerli öğrenciler, ERA Akademi'ye hoş geldiniz. Ben Gizem Yıldız Keleşoğlu, Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölüm Koordinatörüyüm. Yeni bir çağ, yeni bir başlangıç mottosuyla yola çıktığımız bu günlerde sizleri yakından ilgilendiren bir gündem ile karşınızdayız. ERA Koleji çağın liderlerini arıyor. 13-14 Ocak tarihlerinde gerçekleşecek bursluluk sınavımızla ilgili merak edilen soruları alanında uzman psikolojik danışman ve rehber öğretmenlerimiz Sayın Berkay Yayla, Sayın Gülsüm Kayar ve Sayın Hazal Timur Kaynak ile birlikte cevaplayacağız. Sizleri daha fazla merak içinde bırakmadan Berkay Hocam'la başlamak istiyorum. Yeni çağın liderlerini ERA'da neler bekliyor hocam? Buyurun.
Merhaba Gizem Hocam. Türkiye'nin en teknolojik okulu olan ERA Koleji'nde yeni bir çağ, yeni bir başlangıç diyoruz ve öğrencilerimizi yeni çağın yetkinlikleriyle yetiştiriyoruz. Her yıl uyguladığımız akademik bursluluk sınavının yanı sıra İngilizce bursluluk sınavı, özel yetenek bursluluk sınavı ve özellikle burayı çok vurgulamak istiyorum, robotik kodlama ve yazılım alanında bursluluk sınavları yapacağız. Ve bu bir ilk olduğu için de yeni bir imza atmış oluyoruz eğitim alanında. Yeni bir çağ dedik. Bu çağ hızlıca değişen, hızlıca güncellenen bir çağ. O sebeple bilgi akışı çok hızlı oluyor ve bilginin kullanım alanı ve bilgiye ulaşım alanları oldukça sınırsız. Burada öğrencilerimize algoritma kurgusu, farklı problemlere farklı çözümler üretebilme ve farklı bakış açılarını değerlendirebilme gibi becerileri ERA'da geliştiriyoruz. Özetleyecek olursak sadece öğrencilerimizin bursluluk sınavında akademik başarılarına, akademik derslerine değil, özel yetenek alanları yeterliliklerine göre, yabancı dil seviyesinin yeterliliklerine göre ve yeni çağın en önemli özelliklerinden biri olan robotik kodlama ve yazılım alanındaki yeterliliklerine göre %100 burs imkanından faydalanabilecekler.
Bilişim ve teknolojik gelişmelere hakim, çağın ihtiyaçlarına ayak uydurabilen liderler ERA'da yetişecek diyoruz yani. Peki hangi sınıf düzeyleri bursluluk sınavına başvuru yapabilir?
Akademik beceri sınavından bahsettik Gizem Hocam. İlkokuldan ortaokula geçiş sınıfı olan 4. sınıftan 11. sınıfa kadar öğrenciler bu sınava başvurabilirler. Yabancı dil sınavında ise anaokulundan lise 10. sınıf seviyesine kadar öğrencilerimiz bu sınava başvurabilirler. Ve son olarak resim, müzik, spor, robotik kodlama ve yazılım sınavlarında ise 1. sınıftan 10. sınıfa kadar öğrencilerimiz bu sınavlara başvuru yapabilirler.
Sınav denilince merak edilen konuların başında sınavın kapsamı yer alıyor. Evet Hazal Hocam, sınavın içeriği ve soru sayısı nedir?
Velilerimizin ve öğrencilerimizin çok merak ettiği akademik bursluluk sınavı içeriğimiz MEB müfredatına göre hazırlanmış olup Ocak ayına kadarki kazanımları kapsamaktadır. İlkokul 4. sınıf, ortaokul 5, 6, 7 ve 8. sınıflardan Türkçe, matematik, fen bilimleri, yabancı dil ve sosyal bilgiler derslerinden onar olmak üzere toplam 5 branştan 50 soru sorulacaktır.
Lise 9, 10 ve 11. sınıflarda soru dağılımları Türkçe ve matematik 15'er soru, fen bilimleri ve sosyal bilimlerden 10'ar soru olmak üzere 50 soru sorulacaktır. Sınav süresi 75 dakika olup değerlendirmeler 500 puan üzerinden yapılacaktır.
En az akademik bursluluk sınavları kadar merak edilen bir diğer konu da yabancı dil yeterlilik sınavları. Gülsüm Hocam, yabancı dil yeterlilik sınavları hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii Gizem Hocam. Bizim en önem verdiğimiz sınavlardan birisi de yabancı dil bursluluk sınavı. Bu yüzden anaokul kademesinden başlayarak lise 10. sınıf kademesi dahil bir sınav hazırladık. Tabii her sınıf düzeyi içinde Avrupa Ortak Dil Çerçeve Planı'na uygun bir sınav içeriği oluşturduk. 9 ve 10. sınıf düzeylerimiz için 25, 5, 6, 7 ve 8. sınıf düzeylerimiz için 20, 2, 3, 4. sınıf düzeylerimiz için 15'er soruluk İngilizce yeterlilik sınavı hazırladık. 1. ve anaokul kadememiz için sınavımız ise ERA'ya özgü olan İngilizce konuşma becerisi sınavı olan Test of Speaking uygulayacağız.
Gülsüm Hocam, ana sınıfı ve birinci sınıf düzeyinde Test of Speaking sınavı yapılacağından bahsettiniz. Bu sınıf düzeylerinde İngilizce becerileri nasıl ölçülecek?
Hepimizin bildiği üzere en az bir dili akıcı bir şekilde konuşmak çağımızın gerekliliği. Bundan dolayı çocuklarımız yabancı dil ile anaokul çağında tanışıyor. Öğrencilerin yaş gruplarına, seviyelerine göre yabancı öğretmenlerimiz tarafından birebir uygulanacak bu sınavda öğrencilerin konuşma becerileri, diğer bir ifadeyle dil becerileri ölçülecek. Bu ölçümler için ERA intranet sistemimizi kullanacağız.
Ana sınıfından lise kademesine kadar yabancı dil yeterlilik sınavına tüm öğrencilerimizi bekliyoruz. Merak edilen bir diğer konu da yetenek sınavları. Bu yıl ERA'da ilk kez uygulanacak. Nedir bu yetenek sınavları Berkay Hocam?
Ülkemizde hem lise hem de üniversite kademelerinde özel yetenek sınavı ile öğrenci alımları yapılmaktadır. Bizler de ERA Koleji olarak bu sene özel yeteneği olan öğrencilerimize burs imkanı sağlamaya karar verdik. Bu sınav bizim için çok ayrı bir noktada. Çünkü öğrenci gelişiminin sadece akademik derslerden ibaret olmadığı, sanatsal, sportif ve kültürel faaliyetlerin öğrencinin gelişiminde büyük bir rol oynadığını düşünüyoruz.
Berkay Hocam, bu sınavlar hangi sınıf düzeylerinde uygulanacak, hangi branşlarda yapılacak? Sizlerden hemen bunun da bilgisini alalım.
Tabii ki hocam. Özel yetenek gerektiren resim, spor, müzik ve robotik kodlama yazılım alanlarında sınavlarımızı uygulayacağız. Yani teknoloji ve ERA iç içe olacak. Öğrencilerimizin sınıf kademelerine baktığımızda ilkokul 1. sınıftan lise 10. sınıfa kadar öğrencilerimizi kampüslerimizde heyecanla bekliyor olacağız.
Bursluluk sınavına yapılan başvuruların kayda değer kısmında yetenek sınavlarının oluşturduğunu söylemek istiyorum. Özellikle robotik kodlama ve yazılım alanındaki başvurular ön plana çıkıyor. Peki yetenek sınavları nasıl uygulanacak Hazal Hocam?
Yetenek sınavları daha öncesinde de söylediğimiz gibi 4 farklı alanda yapılacağı için birbirinden farklı sınavlar oluşturduk.
Müzik alanında kulak bilgisi ve enstrüman çalma kabiliyeti, sporda fiziksel yatkınlığı, resimde çizim yeteneğini ve özgünlüğünü ölçerken, robotik kodlama ve yazılım alanında problem çözme, ilişki kurma, kısaca çağın yetkinliklerine hakim olup olmadıklarını tespit edeceğiz.
Yeni çağ yeni bir başlangıç dedik ve hızlıca bir girişte yapıyoruz. ERA Koleji olarak bursluluk sınavlarımız hem yabancı dil yeterlilik sınavı hem akademik sınav olarak yoğun bir takvimde gerçekleşecek. Dolayısıyla akıllara şu soru da geliyor. Bir öğrenci hem akademik sınava hem de yabancı dil yeterlilik sınavına girebilir mi? Burs oranlarımız neler olacak ve sınav sonuçlarımız ne zaman açıklanacak?
İsterse girebilir tabii ki. Sınavların seansları birbirinden farklı olacağı için randevular farklı saatlerce planlanabilir. Hangi sınavda daha yüksek burs aldıysa o kabul edilecektir. Bursluluk sınavlarında başarılı olan öğrenciler %100 burs imkanından faydalanabilecek. Son olarak sınav sonuçları sınav tarihinden bir hafta sonra açıklanacak ve tüm resmi hesaplarımızdan duyurulacaktır.
Bursluluk sınavları her yıl merakla bekleniyor. Binlerce öğrenci hem kendini denemek hem de burs imkanlarından yararlanmak için bu sınavlara başvuruyor. Bu noktada veli ve öğrencilerimize tavsiyeleriniz neler olacak Gülsüm Hocam?
Öncelikle öğrencilerde sınav kaygısı oluşturmamak gerek Gizem Hocam. Burada velilere büyük rol düşüyor. Sınav kaygısı öğrencinin başarılı olmasının önündeki en büyük engellerden birisi. Çocuğa sorumluluk yüklemek, kazanacaksın, kazanmalısın gibi keskin ifadeler kullanılmamalıdır. Ve en önemlisi burada çocuğun ilgi ve yeteneklerine fırsat vermek gerekmektedir. ERA Koleji işte tam da bu yüzden İngilizce ve yetenek sınavları ile öğrencilere yeni bir kapı aralıyor. Mutlu çocuklar yetiştirmek istiyoruz. Çünkü mutlu çocuklar başarılıdır.
Mutlu çocuk başarılıdır. Ne kadar güzel ifade ettiniz. Peki Gülsüm Hocam, bursluluk sınavına öğrenciler nasıl hazırlanmalı?
Mutlu çocuk başarılıdır dedik. İşin kilit noktası da burada aslında. Sınava hazırlık sürecinde günlük konu tekrarı yapmalı, düzenli soru çözmeli, dengeli beslenmeli ve uyku düzenine dikkat etmelidir. Yeni nesil sorular çözmek, mantık muhakeme becerilerini geliştirmek için bol bol kitap okumalarını tavsiye ediyorum. Şunu da söylemeden geçmek istemiyorum Gizem Hocam. Tüm bunları yaparken sosyalleşmek de büyük önem taşıyor.
Bursluluk sınavında günler kaldı. Heyecanlı bir bekleyiş var. Bu noktada öğrenciler bursluluk sınavında nelere dikkat etmeliler?
Bu konu çok önemli. İlk dikkat edecekleri şey bilgileri doğru yazmaları. Bunun için sınav gözetmen öğretmenlerinden de destek alabilirler. Zaman konusundan da endişelenmelerine hiç gerek yok Gizem Hocam. Çünkü her soru için 1,5 dakikaları var. Rahatlıkla tüm soruları cevaplandırılabilir. Tabii ki zorlandıkları sorularda vakit kaybetmemeli, emin olmadıkları soruları işaretlememeliler ve kodlamaları da kontrol etmeliler. Şimdiden sınava girecek tüm öğrencilerimize başarılar diliyorum.
Bugün bursluluk sınavı ile ilgili merak edilen sorulara Psikolojik Danışmanlık ve Rehberlik Bölümünden alanında uzman Sayın Berkay Yayla, Sayın Gülsüm Kayar ve Sayın Hazal Timur Kaynak ile birlikte cevap verdik. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum ve tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.
Yeni çağın liderlerinin birbirleriyle yarışacağı bursluluk sınavına başvurmak için erakolejleri.k12.tr internet adresimiz üzerinden başvuru formunu doldurabilir, sosyal medya hesaplarımızdan bizlere ulaşabilir ya da kampüslerimizi ziyaret edebilirsiniz. Siz de ERA Koleji ile yeni bir başlangıç yapmak istiyorsanız 13-14 Ocak tarihlerinde bursluluk sınavımıza davetlisiniz. Yeni bir çağ ERA'da sizi bekliyor.
Haydi teknoloji, çağdaş robot, bilim erada.